Ey evlat, bilir misin? Şiarın bazen sessizlik olmalı. Varlığına hakim olarak sükutu libas gibi giymelisin. Bütün arzun halkın şerliklerinden kaçmak olmalı. Hatta bütün yaratıkları birden bırakmalısın. Bu hali kazanmak için yere sığınak eşip girmek gerekirse yap ve orada gizlen. Bunu adet edin. Ta ki imanın ölmesin, ikan halin tam imanın kuvvet bulsun. Doğruluk kanatların böyle açılır ve gelişir. Kalp gözlerin de görmeye başlar. Varlığın genişler. İlahi bilginin boşluğunda uçmaya başlarsın. Şarkı, garbı, denizi, deryayı gezersin. Sahilleri ve dağları dolaşırsın. Semaya yükselirsin. Yere iner, sessiz gezersin. Çünkü himmetin yücedir. Arkadaşın büyüktür. İşte bundan sonra dilin çözülür. Sözlerin anlaşılır. Sessizlik libasını çıkarır atarsın. Halktan kaçmana artık lüzum kalmaz. Sırrınla halka gidersin. Onların derdini iyileştirecek bir tabip olursun. Sen bizzat onlara şifasın. Senden zarar beklenmez. Onların azlığı, çokluğu senin için bir mana taşımaz. Seni övmeleri, kötümeleri bir kıymet teşkil etmez. Aldırma. Artık işi nereye bırakırsan orada bulursun. Çünkü Mevla'ylasın. Rabbin sana yardımcıdır. Ey evlat! Size Halik'i anlatıyorum. Onu iyi bilin. Onun huzurunda edepli olun. Kalbiniz ondan uzak kaldığı müddet edepli ve terbiyeli olun. Siz ona karşı edepli davranmıyorsunuz. Bu da geçer ama kalbiniz onu tam bulunca bu iş kolay olmaz. Siz zorla yapmalısınız. Onun hikmeti kalbinizi doldurunca zaten edepli olursunuz. Onun nuru gözünüzü doldurduğunda isteseniz de önünüze bakarsınız, istemeseniz de. Padişah ata binince sokakta oynaşan yavruların sesi kesilir, bilmez misin? Padişah saraydan çıkıncaya kadar bağırırlar. O çıkınca sus pus olurlar. Edep perdesine bürünürler. Çünkü padişah huzurunda bulunuyorlar. Bazısı da hemen padişahın göremeyeceği bir köşeye kaçar. Halkın maddi yararını umarak onlara dönmek, haktan yüz çevirmek olur. Haktan başka her neye gönül kaptırıyorsan onlar senin için put sayılır. Onları bırakıp hakka dönmedikten sonra sana kurtuluş yoktur. Halkı iyilik ve kötülük babında hemen terk et. Onları hiçbir şey için güçlü görme. Sizleri hastalığı içinde saklı sağlar olarak görüyorum.
İhtiyaç içinde çırpınan zenginlere benziyorsunuz. İçiniz ölü, dışınız diri. Haddi zatında yok olmanıza rağmen kainata sığmayan varlık taşımak istiyorsunuz. Hak'tan uzaklığınız daha ne kadar sürecek, ne zamana kadar ondan kaçacaksınız? Ne zamana kadar dünyayı yapıp öbür alemi yıkacaksınız? Her birinizin ancak bir kalbi vardır. Nasıl ona iki şey sığdırılabilir? Ona hem hak hem halk sığabilir mi? Bunlar nasıl olabilir? Biri gidince öbürü kaçar. Olmaz dersen yalan edersin. Yalansa Peygamber Efendimizin buyurduğu şu hükmü giymiştir. Yalan imanı kaçırır. Her kap içindekini sızdırır. Yaptığın iş inancına delildir. Dışın içini gösterir. Bazı büyükler dış için örneğidir derler. Hak ehli yani Allah'ın has kulları seni çabucak anlar. Onlardan birine düşersen edepli ol. Onu karşılamadan önce günahlarına tevbe et. Onların yanında küçüldüğünü bil. Onlara tevazu göster. İyi kullara gösterilen tevazu Allah için olur. Bir kimse Allahu Teala için kendini engin gönüllü ederse Allah onu yüceltir. Senden üstün herkesin yanında edebini iyi et. Çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Bereket ve bolluk büyüklerinizin bulunduğu yerdedir. Peygamberimiz bu kelamıyla yaş büyüklüğünü kastetmiyor. Allah'ın emrine uyulmadıktan sonra yaş büyüklüğünün bir önemi olmaz. Büyük denince yaşı olgun, başı dolgun olmalı. Allah'ın emrini tutmalı. Yasak ettiği şeyden kaçmalı. Kitaba, sünnete göre iş tutmalı. Yüzünde bereket değil, bilakis şer vardır. Büyükler Allah'ın emrine göre yürürler. Yasak şeylere bakmaktan çekinirler. Bildikleriyle amel ederler. Yaptıklarına riya karışmaz. Büyükler saf olur. Allah'tan gayrı varlıktan kaçar. Büyükler saf kalbe sahiptir. Allah'ın içinden kopup gelen nurla bilir. İlim sahibidir. Her kim ki kalp bilgisine sahiptir, o hakka yakın olur. İçinde dünya sevgisi olan kalp Allah'ın nuruna karşı perdedir. Ahiret sevgisine düşen kalp Allah yakınlığından perdedir. Dünyayı sevdikçe ahiret sevgin azalır. Ahireti sevdikçe Allah'a rağbetin azalır. Değerinizi bilin, nefsinizi koruyun. Allah'ın düşürmek istediği derekeye düşmeyin. Bazı büyükler şöyle der. Bir kimse kıyametini bilmezse kader ona bildirir. Kalkacağın yere oturma. Bir yere girersen oturmayacağın yere koşma. Ev sahibinin istediği yerden başkasına oturamazsın. Dilediğin yeri sana vermezler. Diretecek olursan kolundan tutar dışarı atarlar. Ey evlat! Bilgi edinmekle, kitapları ezberlemekle ömrünü harcadın. Ama öğrendiklerinle amel etmedin. O bilgi sana nasıl yarar? Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuyor mu?
Yarın kıyamet olduğunda Allahu Teala şu hitapla tecelli eder. Ey peygamberler ve alimler! Siz halkın idarecileriydiniz. Onlara ne gibi şeyler yaptınız? Sonra padişahlara döner. Siz de hazinemize sahip olmuştunuz. İhtiyaç sahiplerini kolladınız mı? Kaç yetime baktınız? Ey evlat! Peygamberimizin öğütlerini tutmamız lazım. Onun emirlerine kendimizi verelim. Halkın kararmış kalplerini bana bildiren Sübhan'dır. Her ne zaman ki uçmak isterim, kader makası kanatlarımı keser. Ama ben tesellimi bulurum. Nasıl tesellimi bulmam ki? Her zaman sultanımın katında yaşarım. Ey münafık! Helak sana gelsin. Buradan çıkıp gitmemi istiyorsun. Şuradan ayrılsam yer parçalanır. Bütün varlığınız parça parça ayrılır. Sözler bambaşka yere çevrilir. Allah'ın azabından korkarım. Bana acele etmek yakışmaz. Ben koşucu değilim. Kaderimi bekliyorum. Kader bana bir pencere açmıştır, oradan seyrederim. Her olana ve sahibime teslim olurum. Allah'ım bizlere selamet ver. Yazık sana, benimle eğleniyorsun değil mi? Halbuki ben hakkın kapısını tanıyorum. Halkı oraya götürüyorum. Yakında halini görürsün. Yukarıya bir karış yükselseniz dibe doğru bin misli inersiniz. Yakında Allah'ın belasına kavuşacaksınız. Onun azabı sizi dünyada tutacak, ahirette de yanacaksınız. Zaman gebedir. İçindekini en kısa zamanda görürsün. Beni hakkın eli tutar, bir kere daha olurum. Birden zerre kadar küçülürüm. Bir kere deniz kesilirim, sonra döner damla olurum. O el beni birden güneş eder, sonra da bir ışıltı haline getirir. Şimşek de olurum, gece de olabilirim, gündüze de dönerim. O her gün bir şan alır, bu laf sizedir. Sizden olmayanlar bunu an olarak tabir ederler, öyle anlarlar. Ey evlat! Gönlünün geniş, kalbinin hoş olmasını istersen halkın dedikodusunu işitme. Onların gözlerine bakma. Onlar yaratanlarına bile laf atıyorlar, bilmiyor musun? Senin ne önemin olur? Yaratanına kafa tutmak isteyen senden memnun olur mu? Görmüyor musun onların çoğu ne iman bilir, ne aklını çalıştırır ve ne de hakkı görür, ne de doğruya gider. Durmadan yalan söyler ve daima inkar yoluna sapar.
Hak'tan başkasını tanımayanlara uy, onun gayrını bilmeyenlere tabi ol. Asıl insan onlardır. Onlar asıldan ayrılmayan bir topluluktur. Allah'ın hoşnutluğunu dilersen halkın eziyetlerine razı ol. Sabret, Allah birçok şeyler tecrübe eder. O şeylerin hemen hepsi kulların eliyle gelir. Sabırlı ol, üzülme. Allah'ın adeti böyle. Sevdiği kullara imtihan yolunu açar. Kim kazanırsa başarı ondadır. Yollar sevdiklerine zaman zaman kapanabilir. Her şeyle mihnet ve bela gelir. Dünya onların başına bela olur. Arştan yerin altındaki şeylere kadar her şey onları üzer. Böylece mevhum varlıkları erir, eriyince hakkı bulurlar. Onunla olurlar. Yeniden yaratılmışa dönerler. Allahu Teala bir ayeti kerimede şöyle buyurmuyor mu? Sonra biz onu yeni bir yaratılışla yaptık. Yaratıcıların en güzeli büyüktür, hoştur. Büyükler birinci yaratılışta birdirler. Herkes gibi yaratılmıştır. İkinci yaratılışta ayrılırlar. Bu yaratılış diğerine benzemez. Birinci mana değişir. İkinci yaratılışta her şeyden ayrı manadan bir kul olur. Aşağılık derece yücelir. Ruhani ve Rabbani aleme geçilir. Halkı gafil görünce onun kalbi daralır. İç alemini kapısını kullara açmaz. Bu halinde her şey onun için birdir. Dünya ile ahiret, kainat ve içindeki yaratılmış olanlar onun için tek varlık olur. Bunları tek varlık olarak gördükten sonra sırrını açar. Hepsini yok ettirir. Yani iç aleminde kaybeder. O dem kudret alemi zuhur eder. Musa'nın asası da aynı vazifeyi yapmıştı. Allah Subhan'dır. Dilediği kimsenin eliyle arzu ettiği şeyde kudretini ızhar eder. O gün Musa'nın asası sihirbazların ipini yutmuştu. Ne ipler ortada görünür oldu ne de asadan bir şişkinlik. Allah bununla hikmetini değil, kudretini göstermek istiyordu. Sihirbazların yaptığı hikmet ve geometrik problemlere dayanıyordu. Ama Musa'nın yaptığı hakkın kudreti icabıydı. Bütün adetleri ortadan kaldırıyordu. Bunu sihirbazların başkanı sezmişti. Arkadaşlarından birini çağırdı, Musa'nın yanına gönderdi ve "Git ona bak, yaptığı işteki durumu nedir?" dedi. Gitti, şu neticeyi getirdi. Musa'nın rengi değişiyor. Asayı haline bırakıyor, yapacağını yapıyor. Başkan düşündü. Bu Allah'ın işidir. Musa bunu yapamaz. O sihirbaz ve sanatkar da değildi. Olsaydı yaptığına güvenirdi, rengi değişmezdi dedi. Sonra bütün sihirbazlar Allah'a iman etti.
Ey evlat! Hikmet alemine, kudret iline ne zaman gireceksin? Yaptığın iş seni ne zaman kudret kapısına aparacaktır? İhlasın seni ne zaman onun yakın eline götürecek ve ne zaman marifet güneşi sana doğacak, iyilerin ve kötülerin kalbini onunla göreceksin. Ondan gelecek bela seni ürkütmesin. Bu yüzden haktan kaçma, seni tecrübe eder. Sebeplere bağlanıp onun kapısından kaçıp kaçmayacağını öğrenmek ister. Bela seni bulduğu zaman iç aleme mi geçiyorsun yoksa dış tesirleri mi biliyorsun? İdrak edilenlere mi gidiyorsun yoksa bu akim aklın sezemediği öte varlıklara mı dalıyorsun? Görüleni mi tutuyorsun, görülmeyeni mi? Allah'ım bizi belayla deneme, bize belasız yakınlık ver, bize yakınlık ve lütuf ihsan eyle. Ateş afetini göstermeden yakınlığını nasip eyle. Şayet afet mukadderse bizi semender, ateş içinde yaşayan bir kuş gibi kıl. O ateş ile beyazlanır, yanmaz, bilakis rahat eder, bela halimizi İbrahim'in ateşine çevir. Ona yaptığın gibi bize verdiğin ateş de olsa içinde yeşillikler olsun. Bizi bütün varlıktan müstağni eyle. İbrahim peygamberi de öyle eylemiştin. Bize ülfetini ver ve bizi onu esirgediğin gibi esirge. İbrahim aleyhisselam yola girmeden önce can arkadaşını bulmuştu. Varlığını daima esirgeyecek komşuyu bulmuştu. Arkadaşını buldu, sonra yola çıktı. Komşuyu seçti, sonra eve taşındı. Hastalık gelmeden önce tedavi yollarını aradı ve buldu. Bela gelmeden sabrı öğrendi. Hüküm verilmeden önce uymayı bellemişti. İbrahim aleyhisselam sizin manevi babanızdır. Ondan yol ve erkan öğrenin ve ona uyun. Onun sözünde ve işinde binlerce hikmet vardır. Bela denizinde ona lütuflar veren Sübhan'dır. O denizde yüzdüren ve kuvvet elini ondan kesmeyen büyüktür. Allah uludur. İbrahim peygamberi düşmana gönderdi. Halbuki düşman atlı, o yayaydı. Elini arkasına bağladı. Yücelere çıkmasını diledi. Halkı yemeğine çağırdı. Halbuki kendinde ancak bir günlük yiyecek vardı. Bunlar gizli ve büyük lütuflardır. Ey evlat! Allah'a kul ol. Kader geldiği zaman susmayı adet edin. Bu halde nice hikmetler sezeceksin. Hem Kalinos'un bir çırağı vardı. Ona zahmetiyle hayli çok şeyler yaptırırdı. Çırak sesini çıkarmadı, alacağını aldı. Bütün bilgileri ezber etti, hekim oldu. Yaptığı hezeyan karşısında ilahi hikmetler sana varmaz. Her şeye muteriz ol. Hakla ziyana koyul. Sonra da hikmet ile bekle. İşte bu olmaz. Allah'ım bize uymayı nasip et. Münazayı bırak. Dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizleri ateş azabından koru.